Edirne'yi ziyarete gelen her insanın öncelikli olarak ziyaret etmek istediği yer de gene Selimiye'dir. Selimiye'deki restorasyon çalışmalarımız bizim yıllardır Edirne olarak üzerinde ehemmiyetle durmuş olduğumuz bir konudur. En son bu yıl Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları üzerine Kültür Turizm Bakanlığımız ve Vakıflar Genel Müdürlüğümüz yapılmış olan çalışmalara ödenek ayırmak ve programa koymak suretiyle restorasyonu başlatmış oldu. Bizim açımızdan da en kritik, en ehemmiyetli konulardan bir tanesiydi. 2020 yılı içerisinde de bunun gerçekleşmesi için çok çaba gayret göstermiştik. Ama biliyorsunuz 2020 yılı özel bir yıldı. Gerçekten de pek çok noktada zor da bir yıldı. Ama 2021 yılı içerisinde bunun gerçekleşmiş olması, ihalenin tamamlanmış olması, yer teslimini yapıyor olmamız bizim açımızdan çok kıymetli ve değerlidir.
Tabii restorasyonu yaparken Edirne açısından kritik olan ikinci husus da bir tarafından restorasyonun yapılıyor olması ama aynı zamanda Selimiye'nin de hizmet vermeye hem bir ibadethane olarak hem de dışarıdan gelen insanların bu muhteşem eseri görmesine imkan sağlayacak koşulları da ortaya koymak önemliydi. Yapılmış olan restorasyon planlamasını şu anda belli bir değişikliğe uğratma zorunluluğumuz var. Çünkü bir tarafından restorasyonu yapmamız lazım ama öbür tarafından Selimiye'yi de açık tutmamız lazım. Vakıflar Bölge Müdürlüğümüz şu anda müteahhit firmayla beraber yeni bir çalışma yapıyor. Bizim hem Selimiye'nin 3,5 yıllık dönem boyunca restorasyonun yapılması ama aynı zamanda caminin de kubbesi görülebilir şekilde insanların geldikleri zaman Selimiye'yi gerçekten her şeyiyle restorasyon altında, çalışma altında bir cami olarak görseler dahi o bütünlüğü görebilecekleri şekilde ve geldiklerine de gerçekten değer şekilde restorasyonu devam ettirecek yeni bir çalışmayı şu anda yapıyorlar. Yakın zamanda bunu da sizlerle paylaşma imkanımız olacak. Ve yakın zamanda da Selimiye'de restorasyon öncesi son cumamızı da kılacağız. Ve o kılmış olduğumuz o son cumadan sonra da artık kısmi olaraktan Selimiye'de de belli bir bölümü kapatmış olacağız.
Şu an Edirne Selimiye Camii'deyiz. Mimar Sinan'ın ustalık eserim olarak adlandırdığı şaheserlerinden biri Selimiye Camii'deyiz. Burası zaten yıllardır sürekli hayran kalarak izlediğimiz, gördüğümüz, nefesini soluduğumuz bir yer. Geldiğimiz zaman da belli başlı restorasyonlar olduğunu fark ettik. Sağ olsun arkadaşlardan aldığımız bilgi kadarıyla da kubbelerin yenilendiğini, kurşunlarının deforme olduğunu zamanla. Şu an toplamda 400 ton kadar bir kurşun mevcutmuş kubbelerinde. Onların yenilendiğini görüyoruz. Görünen hat sanatlarının yenileneceğini, deforme olmuş zamanla bunlar. Bunların yapıldığını gördük. Çok mutlu olduk şahsen. Bunlara gelecek nesillere kalıcı bir eser zaten. Mimar Sinan gibi bir baş ustanın eserlerini görmek, bunları solumak o kadar hoşumuza gidiyor ki anlatamam. Bunları restore etmek, hani bırakın yanına yaklaşmayı, restore etmek dahi büyük bir onur bizce. Biz de çok memnunuz. Gelecek nesillere böyle kalıcı, hayırlı bir eser olmasından dolayı böyle eserlerin bulunmaz bir nimet olduğunu farkındayız. Ne kadar dikkatli yapılırsa o kadar iyi bizim için. Güzel yapıldığı takdirde biz de gururlanırız, onurlanırız. Bakalım gelecek nesillere inşallah daha güzel, daha baktıkça ağzımızın açık kaldığı bir eser var.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İhtiyacınız varsa
Evet. İşçiler bir gelmeye başlasın, şey yaparız. Haber veririz.
Gelecek nesillere hayırlı olmasını diliyorum. Işıklandırma sistemi, minareleri ışıklandırma sistemi yapılacakmış. Yunanistan'dan gözlük çekmiş, bizim için gurur verici bir şey.